Onun için bana özenle güzel bir şekilde bakmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Hanımlarınızın sağlığı açısından. Yani bir hekimim. Hekim olarak e, size biraz asıl Muğla'dan, Muğla'daki doğa katliamı ile ilgili konuşacağım bugün ama Başbakan, Sayın Başbakan'ın e, Berlin'den, üstelik Berlin'den biz hekimlere, biz doktorlara saygısızca hitap etmesini kınadığımı belirtmek istiyorum. Ne diyor Sayın Başbakan? Doktor efendiler diyor. Acaba bu Türkiye'nin sağlık sistemini, sağlıkta dönüşümüyle ilgili gece gündüz Türk halkının, Türk insanının sağlığını düzeltmek için çaba gösteren, gece gündüz çalışan bu hekimlere, bu doktorlara bu reva mıdır sevgili dostlar? Aynen kendisine iade ediyorum. Bütün hekimlerin adına ve kendisini de eğer biz doktor efendilersek kendisi de başefendidir. Dönüp dönüp ne zaman sıkışsa, nerede yolsuz kalsa, yolsuzluk yapsa ya duble yollara götürüyor konuyu ya da doktorlara götürüyor. Yani bunu özellikle kınıyorum. Ne demiş? Diyor ki doktor efendi beş tane ilaç yazar diyor. Sonra gider diyor bunun üçünü bulur diyor. İkisini bulamazdı diyor. Ya da ikisini bulur, üçü yoktu diyor. Bakın Ocak iki bin on dört itibarıyla ruhsatlı dört yüz yetmiş bir adet ilaç piyasada maalesef yok. Başbakan acaba bunlardan haberdar mı? İnsanlar en basit bugün romatizma ilacı olarak kullanılan ve ayda bir kere yapılması gereken Penadur L A dediğimiz uzun etkili antibiyotiği piyasada bulamıyor vatandaş. Acaba başbakanın bundan haberi var mı? bir lira iki lira diye bugün eczacılar maalesef bu ilacı getirtmek istemiyorlar. Ben özellikle koruma ekibini, koruma grubunu bugün hepsini dağıttı. Başbakanlıkta, Cumhurbaşkanlıkta. Bu paranoyak nereye kadar gidecek? Et, arkasında bir sağlık ordusu gidiyor. Başında da bir sağlık milletvekili var. Saygın bir insan. Profesör Doktor Cevdet Erdöl. Acaba ona da hitap ederken doktor efendi diye mi hitap ediyor? Yani bu kadar olmaz. Üstelik yurt dışında böyle bir demeç vermesini gerçekten bir hekim olarak kınıyorum.
Saygıdeğer basın mensupları, ben özellikle bugün sizlere eşsiz doğası, Türkiye'nin eşsiz doğası talan edilen Muğla'nın çevre sorunlarından bahsedeceğim. Muğla'mızın doğasını nasıl fer-, e, feryat ettiğini anlatacağım. Öncelikle geldiğiniz için ben basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bin yıllardır doğamızı diğer canlılarla ortak kullanıyoruz. Ancak bu ortak, bu ortaklık bugün doğa aleyhine bozuluyor. Artık doğa kendisine yapılan eziyetlere karşı feryat ediyor. Bu bozulma A K P hükümetinin başarı olarak saydığı unsurlardan birisidir. A K P iktidara geldiğinden bugüne doğayı insan tarafından gasp edilebilir, hükümet tarafından peşkeş çekilebilir, satılabilir bir meta olarak görüyor. Ortak kullanım alanlarımız olan doğamızın her bir parçası teker teker ya yandaşlara peşkeş çekiliyor ya da ihale usulü haraç mezat satılıyor. Ortak kullanım alan-, alanlarımız, yani doğamız, ormanlarımız, kıyılarımız, meralarımız, derelerimiz sadece biz insanlara aitmişçesine tahrip ediliyor. Bu değerlerimiz üzerine sadece para kazanma amaçlı çeşitli tesisler kurularak bu alanlar yok ediliyor. Daha yakın zamanda eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar şöyle demişti: Verdiğimiz küçük H E S lisansları doğaya zarar veriyor. Günaydın demek gerekiyordu ama maalesef bakanlıktan oldu. Peki doğamızı ihale etmeyi ne zaman bırakacağız? Tamamen yok olduğunda mı? Artık nefes alamayacak duruma geldiğimizde mi? Ya da içecek bir damla su bulamadığımızda mı? Bin yıllardır sürekliliğini koruyan ekosistem üzerinde yarattığımız tahribatın farkında değil miyiz? Ülkenin enerji ihtiyacı var denildi. Bine yakın H E S lisansı verilerek şirketler derelere salındı. iki B A R S'si denildi, binlerce dekar alan sahibinden satışa çıkarıldı. Kıyı kanunu çıkarıldı, kıyılar ortak kullanımdan alınıp şirketlere sunuldu. Mera kanunu denildi, köylünün elinden hayvanlarını otlattığı alanlar alındı. Daha maden arama ruhsatları ve taş ocakları ile delik deşik edilen dağlarımızdan bahsetmiyorum bile. Hani derler ya, kimin malını kime satıyorsunuz? Halka ait olan diğer canlılarla ortak kullandığımız alanlar nasıl gasp edilir, nasıl satılır? Bu konuda size kendi bölgemden Muğla'dan biraz örnek vermek istiyorum. Fethiye, dünya güzeli bir yer. Fethiye'miz deniz seviyesinden üç bin metreye kadar değişen yüksekliklerde çok çeşitli yaşam alanlarına ve büyük oranda Endemimiz içeren biyoçeşitliliğe sahip özel bir ekosisteme sahiptir. Hassas ve nadir doğal değerlere sahip olması nedeniyle Fethiye bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Özel Çevre Koruma Kurulu tarafından koruma bölgesi ilan edildi. Turgut Özal'ın, yani minnetle anıyorum bu konuda, özellikle Fethiye Körfezi'nin koruma e, altına aldığı için. Ama bugün maalesef bundan dönmüş bir iktidarla karşı karşıyayız. Hepimiz biliriz, Akdeniz'de yaşayan meşhur karette karette kaplumbağalar vardır. Sürekli olarak neslinin korunması gerektiği üzerinde haberler yazarsınız, haberler okuruz. İşte bu karate karetelerin Akdeniz sahillerinde sayılı yuvalama ve üreme alanları vardır. Bunların birisi de Fethiye'mizin Yanıklar Köyü'nde bulunan Karaot Çiftlik sahilleridir. Karetteler bu sahili keşfeder ve tü, keş, keşfeder de tüccar zihniyetli A K P keşfetmez mi? Bu sahillerde bugün yat çekek ve imal yeri yapılmak isteniyor. Karaot sahilinde yetmiş üç dönüm hazine arazisi yüz otuz dönüm kıyı ile birleştirerek toplam iki yüz üç dönümlük çiftlik beldesi sahilinde de yüz elli beş dönümlük arazi üzerine yat çekek ve imal yeri yapılma planlanıyor. Bu kararın bir de öncesi var. Fethiye'nin Karagözler mevkiinde faaliyet gösteren yat çekek yerinin görüntü ve deniz kirliliği yarattığı gerekçesiyle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yanıklar Köyü Karaot Akgöl mevkiine taşınması konusu gündeme gelmiş. iki bin sekiz yılında Özel Çevre Koruma Kurulu tarafından ilgili tesisin yerini belirleyen çevre düzeni revizyon planı hazırlanmış. iki bin on yılında Karaot mevkiinde doksan iki bin metrekare hazine arazisi Maliye Bakanlığı tarafından kırk dokuz yıllığına Fethiye Yat ve Çekek İmalat ve Yapımcılar Sosyal Tesisleri Kurma ve İşletme Kooperatifine tahsis edilmiş. Yat çekek ve imal yerinin Karaot sahiline yapılmasına karşı yerel, ulusal ve uluslararası kişi ve kuruluşlardan gelen tepkiler üzerine proje iki bin on bir yılında askıya alınmış. Buna karşın iki bin on üç yılında Karaot yat çekek ve imal yeri için kamu yararı kararı çıkartılarak bürokratik engeller aşılmış. Eş zamanlı olarak yine aynı sahilde Çiftlik beldesi Karataşburnu mevkiinde ikinci bir yata, yat çekek ve imal yeri projesinin yani yüz elli beş bin metrekare Özel Çevre Koruma Kurumu, şimdiki adıyla Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından onaylanmış. Bunun yanında on yedi Ocak'ta valinin başkanlığı yaptığı bir toplantıda Karaot'ta incelemeler yapılmış. Ancak yine de yirmi dört Ocak tarihinde yat çekek ve imal yerine onay verilmiş. Anlaşılmayacak bir şey, biçimde ÇED raporu da olumlu olarak verilmiş. Acaba bu raporları verenler uluslararası sözleşmelere bakmıyorlar mı? Daha önce neden buraya özel koruma alanı, alanı olarak ilan edildiğini dikkate almıyorlar mı?
Buradan çıkan tek bir sonuç var. Bugüne kadar yapılan uygulamalarla, kentsel gelişme plan kararlarıyla koruma öncelikleri göz ardı edilmiştir. Özellikle körfez ve kıyılarına getirilen rant amaçlı kullanımların kıyı ekosistemini olumsuz etkilemiş, tür ve habitat kayıplarına neden olmuştur. Bakın, bu azalma Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bölge ile ilgili hazırladığı raporlarda şöyle ifade ediliyor. Akgöl, Yanıklar, Kargı, Çiftlik ve Çalış sahillerinde yıllık ortalama yuva sayısının yaklaşık yüz iken iki bin on iki yılında bu sayı seksenlere düşmüştür. Bu sayılar birçok raporda artı ortalama yuva sayısının altında olarak ifade ediliyor. Fethiye kumsallarında neredeyse her yıl yuva sayılarında önemli dalgalanmalar oluyor. Yuva sayısında yaşanan düşüşlerin önemli kayıplara yol açtığından endişe duyuluyor. Bölge, karatalar korunma altına alınması gerekirken yok sayılmıştır. Yaşam alanları ise satışa çıkarmıştır. Dünya hepimize yeter. Dünya büyüktür. Bütün canlılarla birlikte yaşıyoruz. Bütün canlıların bu dünyada yaşama hakkı var. Onları, yuvalarını neden yok ediyoruz? Başka yer mi yok? Uluslararası sözleşmelerle koruma altına alan, altına alınan bu bölgede yat çekek ve imal yeri yapılması için ısrar edilmiş. Bakın saygıdeğer basın mensupları. Avrupa Doğal Hayatı ve Doğal Ortamlarını korunmasına ilişkin Bern Sözleşmesi, Barcelona Sözleşmesi, CITES Sözleşmeleri yok sayılmıştır. Akdeniz Deniz Kaplumbağalarını Koruma Birliği MEDASSET'in raporları ve şikayetleri görmezden gelinmiştir, gelinmektedir. Karasal ve deniz habitatları korunmazsa kıyı ekosistemleri de yok olur. İztuzu kumsalı biliniyor. Zaten bütün dünyanın da bildiği bir yer. Köyceğiz Dalyan Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde yer alan bir başka bir karetta bölgesi. Pamukkale Üniversitesi tarafından Deniz Kaplumbağaları Araştırma Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi DEKAMER tarafından İztuzu kumsalında yeni bir karette karette hastanesi inşa ediliyor. Yanlıştır. Bu hastane için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Orman Su İşleri Bakanlığı'ndan hastaneye olan ihtiyacı sormadan, zararları ölçmeden ön izin vermiş. Karşı, kesinlikle karşıyız. Gerçekten bir karette karette hastanesine ihtiyaç vardır. Ama bunu sahilde, özellikle onların büyüme, çoğalma yerine yapılması buranın e, imara açılması demektir. Bu nedenle bunun mutlaka tekrar değerlendirilmesi gerekir. İztuzu nesli da tehlike altında olan birçok türe ve ev sahipliği yap-, yapmaktadır. Göçmen kuşların göç yolu, imara kapalı, üç kez Avrupa'nın en iyi açık alanı seçilmiş bir yerdir. Ayrıca antik tuz tablalarının bulunduğu tarihi bir değerdir. Böylesi bir değer imara açılacak ve talan edilecektir.
Akyaka biliyorsunuz dünya e, güzeli bir yer. Gökova Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde içine alan Gökova Çanağı içerisinde birçok doğal güzellikler barındırıyor. Bölgede bulunan zeytinlikler, zeytinlik alanlar özelleştirilmek isteniyor. Akyaka'da zeytinlikler yok edilmek isteniyor. Gökova'yı geri dönülmez bir şekilde tahrip etmeyin. Çevrecilerin sesine mutlaka dinleyin. Bodrum'da, Bodrum bir yeni bir talan alanı biliyorsunuz iktidar tarafından. Özellikle son çıkarılan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilerinin arttırılmasıyla Usuluk, Bodrum Torba Koyu'nda bir kısmı tapulu ancak çoğunluğu orman alanı olan Usuluk, mesire alanında tabiat parkına çevrilerek inşaata açılmış. Bu karar ile piknik yapılan, herkesin temiz havadan yararlandığı, ağacın ve yeşilin bol olduğu bir yer daha peşkeş çekilmiştir. Usuluk'un talanı durdurulmalıdır. Latmos biliyorsunuz gerçekten antik çağdan kalan dünya harikası ve tarihi bir doğa sit alanıdır. Milas ilçesi içerisinde Beşparmak Dağları'dır. Latmos dünyada örneğine az rastlanan tarihi ve kültürel bir değerdir. Aynı zamanda da bir doğa harikasıdır. İçerisinde yer alan figürler, resimler ve dünyada ilki oluşturmaktadır. Yazılı belgelerle kültür hazinesi olarak gösterilen Beşparmak Dağları bunun yanında eşsiz bir kültür, kültür hazinesidir. Buradaki açılan taş ocaklarıyla tahrip edilmektedir, yok edilmektedir ve kısa sürede Beşparmak Dağları Milli Park ilan edilmelidir. Bu konuda ben bir kanun teklifi de verdim. HES'ler maalesef e, Muğla'mızda Yuvarlak Çayı'yla büyük bir başarı kazanılmış ve bakanlığın geri adım atması sağlanmıştır. Ama özellikle bizim e, şeydeki Seki, e, Seydikemer'deki HES'lerin mutlaka durdurulması, geri döndürülmesi gerekiyor. Sonuç olarak Muğla'mız için diğer tehlikeleri de hatırlamak, konuşmak e, gerekiyor. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Turizm yalnızca deniz için yapılmaz. Turistler Muğla'ya yalnızca denize girmek için gelmezler. Muğla'mızın turizm açısından çekici olmasının sebebi doğası, ormanları, kıyıları, endemik bitki örtüsü, dereleri, güneşidir, tarihidir, ören yerlerdir. Bugün yüz doksan beş öğrene, ören yerine sahip olan Muğla'mızın özellikle çevresiyle, tarihiyle, kültürüyle ve tarımıyla, turizmiyle iç içe ve bir denge içerisinde bütün canlılarla birlikte barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamalıyız. Ve tüm bunların yarattığı kültürel değerler Muğla'mızı ancak doğamızı ve kültür değerlerimizi korunduğu sürece turizmin gözdesi, ülkemizin e, gözdesi haline getirebiliriz. Bu, de, bu nedenle doğamızı yok etmeniz, her yeri inşaat alanı haline getirmeniz, durmadan tesisleşmeniz turizmi arttırmaz, daraltır. Bu nedenle çocuklarımıza, torunlarımıza miras bırakacağımız doğal alanlarımızı koruyalım diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlarımız içerisinde?
Nurettin Bey, çok kısa doğa katliamından bahsettiniz. Aynı şeyin basın özgürlüğü için de geçerli olduğunu düşünüyor musunuz? Sayın Başbakan'ın bir muhalefet partisi liderinin özel bir kanalı arayarak son dakikasını ekranlardan silin talimatını nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı şeyi siz Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekili olarak aynı şeylerin sizlerin de başına geldiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi özellikle Türkiye'nin e, basın e, özgürlüğü konusunda hangi noktaya geldiğini hep beraber görüyoruz. Yani yandaş basının özellikle bu son günlerdeki Sabah A T V'nin nasıl oluşturulduğunu, nasıl e, yandaş basın haline dönüştürüldüğü, bir bakanın bu konuda bir saat içerisinde nasıl para topladığını hep beraber görüyoruz. Ayrıca T R T'nin dün genel başkan yard-, şey, genel başkanımızın konuşması sırasında birden kesmesi, yani basın özgürlüğünün ne kadar e, kumpas altında olduğunu bir göstergesidir. Dolayısıyla ben e, bütün müdahalelerin e, demokrasimize yakışmadığı düşüncesindeyim. E, bu o, doğa katliamında olduğu gibi basın emekçileri başta olmak üzere basının da e, katledilmesine e, şiddetle karşıyım. Teşekkür ederim.